İçerik olarak işte başka başka maalesef e, şimdi konuşacağız. O yüzden ben çok e, sufle vermeyeyim ama sizin de birçok dava açıyorsunuz sendika olarak. Siz gündem maddeniz hep eğitim. Bizimki de eğitim. Hazırsak başlayalım mı hocam?
Tabii ki.
Tamam. O zaman kısaca Oğuz ÖZAT kimdir? Sonra da Eğitim Gücü Sen Türkiye'nin en genç, en enerjik, ben öyle tabir ediyorum. Sizin ve üyelerinizin tabiriyle de en apolitik sendikası nasıl doğdu, niye doğdu? Sanki bugünler için mi doğdu biraz da?
Evet. Şimdi e, biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı sisteminden sonra siyasi partilerde de bir e, belli gruplaşmalar oldu ve e, bu gruplaşmalar neticesinde e, sendikalarda bugüne kadar ülkemizde bir siyasi partiler güdümünde veya siyasi partilerin direktifiyle kurulduğu için sendikalarda da bu şekilde bir gruplaşma olduğunda ortada ne muhalefet ne iktidar yanlısı olmayan bir sendikanın ihtiyacının doğduğunu gördük. Burada bununla ilgili de biz bir yıla yakın bir tüzük çalışması yaptık. Akademisyenlerle, saha çalışanlarıyla. Öğretmenlerin temel ihtiyacı nedir? Bunlara baktık ve asıl temel ihtiyacın hiçbir siyasi parti güdümünde olmayan bir sendikanın, özellikle de öğretmenlerin okullarda yaşadığı mobbing, angaryalarda, çünkü bunların çoğu e, hem hükümete yakın e, sendikalara üye idarecilerin yaptığı ve öğretmenler de aynı sendikada olduğunda çok rahatlıkla mobbing, angarya ve hukuksuz uygulamaların yapıldığını gördük. Öğretmenler aslında okulda huzur istiyor. Bunu gördük ve bunu da yaparken ne muhalefet ne iktidar partisinin yanında olarak değil, tamamen öğretmenin talepleri ve öğretmenin özlük haklarına dönük çalışmalar yapmak için sendikayı e, Eylül ayında kuruluş çalışmasını başlattık ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ülkemizin kuruluş günüdür. Üye kaydına başladık. Bugün itibariyle Türkiye'nin beşinci büyük eğitim sektöründeki kamu sendikasıyız. E, ve üyelerimizin de e, bugüne kadar kırk yıldır yapılmamış birçok talebini de şu anda hem hukuki olarak hem bürokratik olarak hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tüm siyasi partilere sunarak e, mücadelemizi yürütüyoruz. Burada dikkat edin, tüm siyasi partiler derken çok önemli. Örneğin biz hem muhalefet partilerine gidip talepte bulunabiliyoruz, hem iktidar partisine giderek talepte bulunabiliyoruz. Grup başkanlarıyla görüşüyoruz, milletvekilleriyle görüşüyoruz, dosyalarımızı veriyoruz. Diğer sendikalar bunu maalesef belli bir siyasi güdümde oldukları için yapamıyorlar.
Yani apolitik sendika terimi de buradan mı doğuyor?
Apolitik dediğimiz, tabii ki biz de ülkemizin siyasetine duyarlıyız. Ülkemizin siyasi e, seçimlerine duyarlıyız. Ama siyasi bir partinin, siyasi bir görüşün veya bir cemaatin kesinlikle ne güdümündeyiz ne de onlara bağlıyız. Tamamen politikalarımız öğretmen üzerinedir. E, ve şunu söyleyeyim. Türkiye'nin alışık olmadığı bir şeydir bu siyaset dışı. Yani siyasi bir partiye bağlı olmadan sendikacılık yürütmek. Ee, bize siz de sonradan siyasallaşacaksınız diyorlar ama evet şunu evet şunu karıştırıyorlar.
Ben de diyeceğim birazdan belki de yani bazı açık arayacağım yani işin açığı.
Türkiye'de hiçbir sendika sonradan siyasallaşmamıştır.
Kuruluşunda mı öyle doğmuş?
Kuruluşunda bizzat siyasi partiler tarafından kurulmuşlardır. Hatta en son bizimle birlikte kurulan bir başka sendika siyaset dışıyız, özgürüz falan demiştir ama bugün gelinen noktada bir milletvekilinin kurduğu ortaya çıkmıştır. Kurdurduğu ortaya çıkmıştır. Milletvekili ta, milletvekili açıkça reklamını yapıyor.
Resmi mi?
İsmini vermek istemeyiz. Yani altı ayda patlamıştır. Neden? Çünkü o da bir siyasi güdümle kurulmuştur. Bizde böyle bir şey yoktur. Bunu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, ha buyurun buyurun.
Ve özür dilerim. Ee, branşım psikolojik danışmanım. Tabii ki beni de psikolojik danışmanlar yıllardır mücadelelerim neticesinde tanıyorlar.
Biz de oradan tanıyoruz zaten.
Onlardan da büyük bir teveccüh oluyor bize dönük. Tabii ki branşımın da haklarını, sıkıntılarını çok iyi bildiğim için onlarla da ilgili hemen e, girdiğimizde psikolojik danışmanların sendikası gibi bir farklı sendikalar bizi herhangi bir konuda karalayamayınca bu yönde.